Merhaba, I Q Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün kırk zor bayrak sorusuyla karşınızdayız. Bakalım kaç puan toplayabileceksiniz? Kurallar basit. Her doğru cevap on puan. Kaç puan aldığınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız ilk soruyla başlıyoruz. Bu bayrak hangi ülkenin? Türkiye, Pakistan, Tunus. Doğru cevap Türkiye. Hangi ülkenin bayrağı olduğunu bulabilir misin? Azerbaycan, Türkmenistan, Kazakistan. Doğru cevap Azerbaycan. Aşağıdaki hangi ülkenin bayrağıdır? Japonya, Çin, Kore. Doğru cevap Çin. Bu bayrak hangi ülkenin? A B D, Kanada, Küba. Kaç puan topladığınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Doğru cevap Amerika Birleşik Devletleri. Hangi ülkenin bayrağı olduğunu bulabilir misin? Rusya, Slovakya, Sırbistan. Doğru cevap Sırbistan. Aşağıdaki hangi ülkenin bayrağıdır? Çin, Vietnam, Kore. Doğru cevap Vietnam. Hangi ülkenin bayrağı olduğunu bulabilir misin? Almanya, Belçika, Avusturya. Doğru cevap Almanya. Bu bayrak hangi ülkenin? Fransa, İtalya, Hollanda. Doğru cevap Hollanda. Aşağıdaki hangi ülkenin bayrağıdır? İtalya, Meksika, İrlanda. Doğru cevap İtalya. Hangi ülkenin bayrağı olduğunu bulabilir misin? Birleşik Krallık, Avustralya, Kanada. Doğru cevap Birleşik Krallık. Bu bayrak hangi ülkenin? Hindistan, İran, Endonezya. Doğru cevap İran. Aşağıdaki hangi ülkenin bayrağıdır? Brezilya, Arjantin, Kolombiya. Doğru cevap Arjantin. Hangi ülkenin bayrağı olduğunu bulabilir misin? İspanya, Portekiz, İtalya. Doğru cevap Portekiz.
Bu bayrak hangi ülkenin? Kanada, A B D, Avustralya. Doğru cevap Kanada. Aşağıdaki hangi ülkenin bayrağıdır? Meksika, İspanya, Kolombiya. Doğru cevap Meksika. Hangi ülkenin bayrağı olduğunu bulabilir misin? Avustralya, Yeni Zelanda, İngiltere. Doğru cevap Yeni Zelanda. Bu bayrak hangi ülkenin? İsveç, Norveç, Finlandiya. Doğru cevap İsveç. Aşağıdaki hangi ülkenin bayrağıdır? Norveç, Danimarka, İzlanda. Doğru cevap Danimarka. Hangi ülkenin bayrağı olduğunu bulabilir misin? Finlandiya, Estonya, Letonya. Doğru cevap Estonya. Bu bayrak hangi ülkenin? Hollanda, Fransa, Çek Cumhuriyeti. Doğru cevap Çek Cumhuriyeti. Aşağıdaki hangi ülkenin bayrağıdır? Belçika, Almanya, İspanya. Doğru cevap Belçika. Hangi ülkenin bayrağı olduğunu bulabilir misin? Laos, İtalya, Norveç. Doğru cevap Norveç. Bu bayrak hangi ülkenin? Avusturya, İsveç, Almanya. Doğru cevap Avusturya. Aşağıdaki hangi ülkenin bayrağıdır? Polonya, Slovenya, Slovakya. Doğru cevap Slovenya. Hangi ülkenin bayrağı olduğunu bulabilir misin? Yunanistan, Kıbrıs, İtalya. Doğru cevap Kıbrıs. Bu bayrak hangi ülkenin? Türkmenistan, Tayland, Kamboçya. Doğru cevap Türkmenistan. Aşağıdaki hangi ülkenin bayrağıdır? Mısır, Suudi Arabistan, Irak. Doğru cevap Suudi Arabistan. Aşağıdaki hangi ülkenin bayrağıdır? Suudi Arabistan, İran, Pakistan. Doğru cevap Pakistan.
Hangi ülkenin bayrağı olduğunu bulabilir misin? Tayland, Laos, Kamboçya. Doğru cevap Tayland. Bu bayrak hangi ülkenin? Endonezya, Singapur, Filipinler. Doğru cevap Endonezya. Aşağıdaki hangi ülkenin bayrağıdır? Kenya, Nijerya, Etiyopya. Doğru cevap Nijerya. Hangi ülkenin bayrağı olduğunu bulabilir misin? Jamaika, Bahamalar, Trinidad ve Tobago. Doğru cevap Jamaika. Bu bayrak hangi ülkenin? Bhutan, Nepal, Moğolistan. Doğru cevap Moğolistan. Aşağıdaki hangi ülkenin bayrağıdır? Sri Lanka, Hindistan, Nepal. Doğru cevap Nepal. Hangi ülkenin bayrağı olduğunu bulabilir misin? Moğolistan, Kazakistan, Türkmenistan. Doğru cevap Kazakistan. Bu bayrak hangi ülkenin? Paraguay, Uruguay, Venezuela. Doğru cevap Uruguay. Aşağıdaki hangi ülkenin bayrağıdır? Kazakistan, Özbekistan, Kırgızistan. Doğru cevap Özbekistan. Hangi ülkenin bayrağı olduğunu bulabilir misin? Eritrea, Etiyopya, Somali. Doğru cevap Etiyopya. Bu bayrak hangi ülkenin? Letonya, Litvanya, Estonya. Doğru cevap Letonya. Aşağıdaki hangi ülkenin bayrağıdır? Malta, Kıbrıs, Yunanistan. Doğru cevap Yunanistan. Tebrikler. I Q dünyasında bugün kaç doğru yaptın? Kaç puan topladığını yorumlara yazmayı unutma. Eğer bu tarz eğlenceli ve öğretici videoların devam etmesini istiyorsan kanalımıza abone ol. Videoyu beğen, bildirimleri aç, yeni videoları kaçırma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. I Q dünyasından sevgiler.